Siirt'te dünürler karşı karşıya geldi. Sinirler gerildi, kavga çıktı, silahlar ateşlendi. Çatışmanın yaşandığı yerin yakınındaysa Siirt valisi taziyedeydi. Çatışmayı da valinin korumaları durdurdu.
Dünür iki aile arasında tansiyon yükseldi, silahlı çatışmaya dönüştü. O sırada bölgede Siirt valisi de olunca güvenlik güçleri hızla devreye girdi. Silahlı kavga kent merkezinde Hacı Fethi Serin Camii önünde yaşandı. Vali Kemal Kızılkaya o sırada taziye için camideydi. Dışarıda bekleyen korumaları hızla çatışmaya müdahale etti. Kavgada iki kişi yaralandı, hastaneye götürüldü. Çatışmaya karışan şüpheliler gözaltına alındı.
Konu hakkında detaylı adli ve idari soruşturma yürütülmektedir.